Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün kazanç sağlayabileceğiniz bütün Telegram botlarıyla karşınızdayım. Şimdi evet arkadaşlar, birincisi yescoin. Gördüğünüz gibi oyun içerisinde ekstra bir botunuz da var arkadaşlar. Bu bot sizler için ekstra kazanç sağlayabiliyor. Siz yokken toplama yapabiliyor ama tek yapmanız gereken bunu Telegram'ınızda açık bırakmak. Yani bilgisayarda olur artık, bilmiyorum. Bilgisayarda yapıyoruz. Bilgisayarda dört taneye kadar açabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Bunu burada açık bırakacaksın kardeşim. Bu toplayacak ve günlük olarak görevler geliyor. Kutular falan var. Bunları açarsınız. Bunun haricinde ise burada ekstra geliştirmeler yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işte benim şu anda YesPack'im iki milyona tekrar gelişebiliyor. Ekstra daha hızlı bir şekilde, daha çok bir şekilde toplayabiliyor. Offline olarak daha çok toplayabiliyor. Bunu bu şekilde. Başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Bunları topluyor. Buradaki enerjisi bitince kendisini yenilemeye başlıyor. Kendisini yenilediğinde ise arkadaşlar tekrar olarak bu Pac-Man'in benim topluyor. Tabii Pac-Man sizden başta olmayabilir. Daha sonrasında toplayabilirsiniz. Burada arkadaşlar ekstra gördüğünüz gibi önemli olan aslında burası. Şöyle bir ilerleteyim. Gördüğünüz gibi burada belirli ligler var. Bu liglere girmek gerekiyor arkadaşlar. Ben şu anda Gold Lig'indeyim. Gold Lig'den çıkmak lazım. Tabii Diamond'a kadar gitmek lazım. Bunlar için belki biraz geç kaldık ama unutmayın ki ne kadar airdrop alırsanız o kadar iyidir. Aşağıdan ref linkini bırakacağım arkadaşlar sizlere. Telegram Premium'um var benim. Haberiniz olsun. Normal kullanıcılardan daha fazla kazanabilirsiniz benim ref linkimden girerseniz. Ref linki de arkadaşlar gördüğünüz gibi V B sıfır U L dokuz. Bu şekilde yapmanız gereken hiçbir şey yok yani arkadaşlar açıkçası. Pac-Man'i aldıktan sonraki Pac-Man'i almakta da çok zorlanacağınızı zannetmiyorum. Şimdi bundan çıkalım. Sizleri yeni oyunumuza götürelim. Evet, bir diğer oyunumuzsa arkadaşlar Catizen. Bu da aynı mantıkta, aynı mentalde. Sadece bunda merge yapıyorsunuz. Bu otoyu almak için arkadaşlar otoyu alabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Otoyu almak on dolar. Ben aldım. Bunda merge yapılıyor arkadaşlar. İnanılmaz fazla bir yatırım var bu projeye de. Çok fazla yatırım var arkadaşlar. O yüzden bunu da değerlendirin. Oyun basit. Gördüğünüz gibi kediler çıkıyor. Bu kedileri birleştiriyorsunuz. Birleştirdiğiniz sürece de onlar yükseliyor. Yükseldiği sürece sizler, mesela ben Platinum'dayım. İşte Platinum'dan efendime söyleyeyim Diamond Ligi'ne, oradan Master'a, Royal'e diye gidiyor arkadaşlar. Zaten Royal en son hali. Bu oyunda ekstra şöyle bir şey var. Bir Türk arkadaşımız var, iki dolara, otolar iki dolarken bunu satın almış ve şu anda oyunun ilk beşinde olan birisi. İnanılmaz büyük para kazanacak. Bunları da araştırıp kendiniz görebilirsiniz arkadaşlar. Burada ekstra ödüller alabiliyorsunuz günlük olarak. Gördüğünüz gibi invite yapar, yaparsanız, işte ekstra satın alım yaparsanız gibi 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 ekstra şeyleri var bunun. Buradan elinizden geldiğince bunu da oynamayı unutmayın. Otoyu alırsanız on dolara, yatırım tavsiyesi değildir. Ben aldım, siz bilirsiniz. Ekstra alırsanız kendi kendine bu çalışacaktır arkada arkadaşlar. Ben bunların hepsini bilgisayarımda açık bırakıyorum. Bu da bu şekilde. Invite linkimi aşağıya bırakıyorum. Dediğim gibi Telegram Premium'um olduğu için ekstra arkadaşlar kazanç sağlayabilirsiniz buradan da. Haberiniz olsun. Hop, diğerine geçelim.
Evet arkadaşlar, bir diğer botumuz ise gördüğünüz gibi HamsterCombat. Fakat bunu mobilinde mi oyna diyor bana. Oo hocam. Bunu sizlere aşağıya linkini bırakacağım. Aslında buna herkes girmiştir diye düşünüyorum. Girmeyen yoktur diye düşünüyorum ama girmeyen de varsa girsin arkadaşlar. Tıklamalı bir hamster oyunu. Web üzerinde çalıştırmıyorlarmış bunu. Bunu da ben de bugün öğrenmiş oldum. Hamster'a girmemiştim. Sizler de aşağıdaki ref linkinden katılabilirsiniz. Hamster çok büyük. yüz yirmi iki milyon mu ne falan kullanıcıları var şu anda. İnanılmaz bir şekilde geliyorlar. Şimdilik bu üçüyle kalsın arkadaşlar. Pixelverse'ü de unutmayın tabii ki. Pixelverse botu göstermeyi unuttuk ama onun için özel bir videom var. Önceki videoda onu izleyebilirsiniz. Şimdilik bunlarla kalsın diyelim. Sizleri güncel haberdar tutmaya devam edeceğim. Ekstra başka projeler de var. Onlar için de bir video çekeceğim. Bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin kendi riski, kendi kararıdır. Görüşmek üzere.